Her gün çocuklar ölüyor ya. Her gün gençlerimiz ölüyor. Yani böyle bir sistem olmaz. İşte bunun adına düzen diyemezsiniz mesela. Böyle bir düzen olmaz. Her gün bir sürü mesaj geliyor. İşte sen de görüyorsun. Ya bizim çocuğumuzla konuşun diyen insanlar işte birilerinin ses çıkarmasından medet umuyorlar. Çünkü adaletin sesine güvenmiyor, inanmıyorlar da. İşin kötü tarafı ne biliyor musun? Bazen sistemler ediyorlar bize. Tabii bu sistemlere ben kızmıyorum, çok üzülüyorum. Mesela şunu çok yazıyorlar. İşte niye Minguzzi'yi konuşuyorsunuz diyorlar sadece. Ya da bizim çocuğumuz Kürt mü diye kimse konuşmuyor diyorlar. Kahroluyorum buna ben. Ve bunun için kimseyi de suçlamıyorum. Çünkü bunu düşünmeye itecek bir düzenin varlığına ben kahroluyorum. Ya sevgili kardeşlerim, Mattia Ahmet Minguzzi öldürüldüğünde ben hayatımda ilk defa duyduğum bir isimle karşılaşmıştım. Yani Mattia ne demek, Minguzzi ne demek, inanın hiç bilmiyorum. Ya ben bu çocuğumuzun anası babası nereli, ne iş yaparlar, bunların soyu nedir, kökeni nedir, milliyeti nedir, dini nedir, mezhebi nedir diye merak bile etmedim inanın. Ve hala da inanın bilmiyorum. Hiç bakmadım bunlara. Çünkü bir çocuğun ölümünden daha mühim bir şey yoktur.